Herkese merhaba. İngiliz karbonatı adı, altı, adı altında satılan karbonat, hani İngilizler kullanıyorsa mutlaka faydalıdır düşüncesiyle maalesef e, bir takım araştırmalar yapmadığımız için yanlış kullanım yollarını seçiyoruz. Bu karbonat tamamen kimyasal temizleyici olarak kullanılması gereken yapıya sahip. Çünkü bikarbonatlar genellikle e, aşındırma yapan, çözücülük özü, özelliği olan yapıya sahip olduğu için temizlikte kullanılır. Yani bu bir kimyasal maddedir ve temizlik amacıyla kullanılabilme özelliğine sahip deterjan vasfı taşıyor. Yani hem çözme özelliği var, hem e, eritme özelliği var, hem de e, yüzeyde e, çözünürlükten kaynaklı olarak e, oraya tutunmasını engellemeyle ilgili olarak e, beyazlatma, parlatma, rengini açma ile ilgili bazı kimyasal etkinlikleri var. var. Dolayısıyla yüzey kirlerinin sökülmesinde kullanılması gerekir. Kesinlikle yenilmesi, içilmesi gereken bir e, karbonat türü değildir. Yani siz suyunuzu alkali yapmak için bunu kullanamazsınız. Bunu kullandığınız zaman e, hem ağızda, hem boğazda, hem midede büyük sorun yaratırken daha sonra da böbreklere büyük bir zarar vermiş olursunuz. Çünkü toksik etkisi daha sonra karaciğeri de etkilemek suretiyle kendini gösterecektir. Mutlaka karbonatı, İngiliz karbonatı değil, normal organik olan karbonatı kullanmak gerekir.